isteyecekti diyoruz. Bir de tensizli adaleti. Evet. Ama yani bireylerin hak ettikleri <laughs> emanet oldu. Şurada <laughs> olacak. Bu <laughs> daha güzel oldu elbette. Biz destek vermeyecek anlarında bile gelebilir. Olabilir. Sağlanacaktır. Dileğini sorun yaşarız. Murat Bey hocam <laughs> sorun yaşarız vallahi. Her türlü yönetici diyelim. Yönetici yönetilecektir. Halkın yerelde kendi yaşamıyla ilgili kararlar alması sağlanacaktır. Burada sektör birlikteliğine dayalı politikalar oluşturulur. gerçekleştirilecektir. Hazırlanacaktır. Hazırlanacaktır. Yönetimi altında o metnin son halini vermiş olalım. Deyip devam edeyim ben müsaade ederseniz. Yani biz Open Government API'yi yaratmamız gerekiyor ki kim? Ee, zaten banka... Evet yani arkadaşlar. Aslında toplantının tam top ortasındayız ve bitirmeyi öngörüyorduk bu saate kadar ama henüz tamamlanamadı. O nedenle sizlere söz verdiğimiz zaman olduğu için de toplantıyı bölerek sizlerle bir araya geldik. E, toplantı bitmediği için söyleyecek şeylerimiz sınırlı. Sadece şu kadarını söyleyebilirim. Büyük ölçüde paydaşlarımızın yaptığı çalışmalar tamamlandı. O tamamlanan çalışmalar içinde Yüksek İstişare Kurulumuz e, son revizyonları ve müdürlükleri yapmak üzere bir araya geldi. Bir e, bütüncü e, perspektif ortaya koymaya gayret ediyor Yüksek İstişare Kurulu ve son e, gözden kaçan veya ihmal edilen veya eksik bırakılan e, hususlar varsa onları tamamlamaya gayret ediyor. Özetle Büyük ölçüde %70-80'e herhalde gitti son kalan e, etapta da metnin son haline e, kavuşturmasına gayret edilecek. Bu metinden e, kastım, giriş bölümü, yani e, işçilerin, iş işçilerin, sanayicilerin, tüccarların, esnafların aldıkları ilke ve kararların önünde e, daha e, bu alınan kararların çerçevesini ortaya koyan bir giriş bölümü alacak. O giriş bölümünün son haline e, getirmesine getirilmesine çalışılıyor şu anda. E, bu çalışma herhalde bir saat içinde gitmiş olacak. Ve ondan sonra da yarın e, varsa çiftçilerin, işçilerin, sanayicilerin, tüccarların, esnafların ve aralarında uzaklaşamadıkları hususlar onlar üzerinde bir kez daha müzakere etme fırsatı yaratmak istiyoruz. Ve nihayet 21'de de salı günü de o e, son haline getirmiş metinleri paylaştığımızın tüm delegelerimizin hazır bulacağı bir ortamda oylarına sunacağız ve oylamayla da e, son neticeyi almış olacağız. Bu akşam e, Millet İttifakı'nın genel başkanları misafirimiz olacak ve İktisat Kongresi, 2. İktisat Kongresi çerçevesinde onların yapacağı değerlendirmeleri dinleyeceğiz. Onlar da e, hiç kuşkusuz e, hem bizim ışık tutacak, ilham verecek, hem de genel olarak Türkiye'nin geleceğine dair e, söyleyecekleri, e, geleceğe dair ortaya koyacakları, e, yine tüm vatandaşlarımızın, hepimizin merak edildiği e, çalışmalar, açıklamalar olacak. Onları da bu akşam İzmir'de İsa e, heyecanı içindeyiz. E, Dediğim gibi bugün ve yarın e, aynı zamanda bugün e, genel başkanların yapacakları çalışmadan sonra yarın da tüm belediye başkanlarımızın e, katılımıyla genel bütünsi kentler yaratmanın ve geleceğin kentlerinin tasarlanmasının e, üzerine görüşmeler yapılacak Yani belediye başkanlarımızın toplantılarından e, önemli çıktılar elde edeceğimizi düşünüyoruz. Sekiz 8 ay süren maratonun böylece sonuna doğru yaklaşıyoruz. E, bu üç gün içinde yapılacak son değerlendirmelerle de e, geleceğe bırakacağımız e, bir konveyi tamamlamış olacağız. Dün de ifade ettiğim gibi aslında bu kongreyi biz e, burada sonlandırmak niyetinde değiliz her sene bir tür ilerleme raporu e, değerlendirmesi gibi alınan kararların akıbetini e, görmek isteyeceğimiz toplantılar yapacağız. Hangi kararlar e, nerede takıldı, hangi yerinde yol alındı, hangi yol alınamadı, hangi ne tür engeller var, aşmak için ne yapmak gerekiyor, bunları konuşmaya devam edeceğiz. E, dolayısıyla da İktisat Komitesi'nin her yıl bir gözden geçirme, yeniden değerlendirme toplantısını yapıyor olacağız. Belki bu Yüksek İstişare Kurulu'yla beraber bölümlenecek tematik toplantılara dönüştürebiliriz. Henüz e, bu konuda bir karar verilmedi ama Yüksek İstişare Kurulu İzmir 2. Yüzyıl İzat Kongresi'nden sonra da bu kongrenin hem aldığı kararların takibi hem bu kongre vesilesiyle ortaya koyan, ortaya konan ortak aklı inşasına verdiği katkı nedeniyle e, yapıyı korumak istiyoruz. Kongre e, adıyla sürdürmek niyetindeyiz tüm bu çalışmaları. biliyoruz ki ülkemizin geleceğini aydınlatacak, ülkemizin geleceğini ışık tutacak e, kararlar olacak. E, son derece kıymetli, son derece e, özenli e, yapılan çalışmalar bu önümüzdeki üç gün içinde e, son noktaya getirmiş olacak.